Ve hiçbir şey de iyiye gitmiyor. Burada bu kadar çok söze karışılıp konunun böyle dallanıp budaklanması ve bizim ondan vazgeçirip asıl konuya çevirme mücadelemiz de bu. Muhatap da yok. Biz bir şeyler oluştursak dinleyecek irade de yok. Çok kötü zamanlar yaşıyoruz bu anlamda. Yani kanun koyuculuk ve kanun uygulayıcılık konusunda ben kendi yaş grubum olarak en berbat zamanlarımı yaşıyorum. Hep şunu diyorum, yirmi beş otuz yıl önce hakimlere çok kızardık. Hay diyorum dilime şey olsun, yani onlar meğersem ne iyiymiş. Çünkü hakim kalitesi öncelikle bizde önemli. Bizim sistemimiz e, hakime çok takdir yetkisi tanıyan bir sistem.
Evet.
Kanunlarımız çünkü çok her ayrıntıyı düzenleyebilecek kabiliyette ve yaşta değiller daha. Genç bir cumhuriyet olmanın da bunda etkisi var.
Evet.
Dolayısıyla hakimlerimizin çok donanımlı ve hukukçuluk ilkeleriyle yetişmiş kişiler olması gerekirken tam tersine işte bir torpille bir sınavı kazanıp iki yıl bir yerde yalan yanlış staj yapıp ondan sonra alemin kralı olarak e, hakimlik yapıyorsunuz. Üstelik kura çekiyorsunuz, asliye ceza hakimi oluyorsunuz. üç yıl sonra tayininiz geliyor, hop boşanma davalarına bakmaya başlıyorsunuz. beş yıl sonra geliyorsunuz, arsa davalarına <laughs> bakıyorsunuz. Ya ben otuz yıldır iş hukuku uzmanı demiyorum kendime mesela. Yani nasıl oluyor bu iş? O yüzden bu işi gerçekten çok karamsarım da biraz belki ama konuşacak çok konu var. Ben bugün size sadece e, kendi tanık olduğum ve kendi deneyimlerimle bu işin yargılamasında biliyorum duyduklarınızın çoğuna isyan edip canınızı sıkacak şeyler söylediğimin farkındayım ama nasıl sürecin yürüdüğünü anlatmaya çalıştım. Ee, ne yazık ki işte bu burada işte A B C olayları olursa D E F savunması yapılır diye bir formül yok. Her olayın kendine has ayrı bir şey var ama günün sonunda da akıl, mantık ve hukuktan çok bilirkişinin kanaati gibi, hakimin olaya bakışı gibi, o kazanın toplumda yarattığı etki gibi, İZSU davasında mesela iki ölümlü bir kaza, iş kazası değil gerçi ama yine de iş kazası da olabilirdi. Yani oluş olarak hiçbir farkı yok. Ee, başta altmış yetmiş kişi tutuklandı, hala otuz küsur kişi tutuklu mesela içeride. Hani e, böyle şeyler de var ve sizler bu riskleri yaşayan insanlarsınız üstelik. Hani bu kadar düzensizliğe, bu kadar e, çaresizliğe bir de üstüne böyle bir sonuç ekleniyor. Farkındayım. Son olarak şunu söyleyeyim, bir iş güvenliğinin başarısı ölçülemez derim ben hep. Çünkü ne kadar hayat kurtardığın, ne kadar uzuv kurtardığınızın istatistiği tutulamıyor ne yazık ki.
Önemli değil. Evet.
Halbuki işte e, birkaç meslek vardır Ne yazık ki bizim toplumda iş güvenliği uzmanı da e, hiç sayılmaz, belki akla gelmez ama doktorluk, avukatlık gibi mesleklerin yanında sayılmalı. Çünkü iş kazaları bizim ülkemizde çok ciddi bir sorun. Çok büyük bir sorun. Ne yazık ki anlayan ve takdir eden insan sayısı az. Sağ olsun işçilerimiz de, sendikalarımız da bu konuda yaşam mücadelesi önde olduğu için hiç ama hiç ilgili değiller. Anca bizim gibi işte insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyorsa çalışıyor. Çok teşekkür ediyorum. Ben vallahi gittim.
Hocam çok hassas bir konu soracağım.
Son bir şey sorabilir miyim?
Müsaadenizle.
Bitti mi?
Hayır, daha bitmedi.
Çok hassas bir konu.
Daha bitmedi.
Bitmedi.
Ama daha yeni alışmıştım.
Olabilir mi?
Ee, pardon.
Ya
Dinleyebilecek misiniz hocam?
Bir sürpriz var.
sonra çık bitince dinleyelim. Hadi bitsin.
Daha bitmedi.
Gitmek isteyenleri salalım.
Hayır, salmayalım.
Yok, bir dakika.
Çok kısa bir şey ama hepim, hepimizi ilgilendiriyor.
Salmadan önce ben e, bir saniye, bir saniye
Çok kısa.
Bir saniye.
Abi üç
lütfen.
Peki.
saattir tuttun kendini, şimdi mi aklına geldi?
Tamam. Peki.
<laughs>
Ben öncelikle Önder Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum.
O da benim gibi.
Çok kıymetli bilgiler için sizlere de çok teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olun ya, sağ olun. Teşekkürler.
Katılımlarınız ve sorularınız gerçekten fayda sağladı. Aslında amacını da sağladı bunun.
Bir hayli de yordu.
Evet, <laughs> sağ olun. Biz e, her dönem aslında Önder Bey'le sağ olsun katılıyor ve bunu yapıyoruz ve her dönem aynı şekilde bunları konuşuyoruz ve hiç bitmiyor. Umarım e, gelecekte daha az sorunlu şeyleri konuşuruz. Bu arada da çok küçük bir reklam gibi bir şey yapacağım. sekiz Mayıs'ta da bizim Makine Mühendisleri Odası İzmir Şube İş Sağlığı Güvenliği Komisyonu'nun bir etkinliği olacak. İş Sağlığı Güvenliği'nde yapay zeka ve dijitalleşme üzerine.
İki tane sponsor buldum ben size merak etmeyin.
Hepiniz de teşekkür ederiz o zaman süper.
Ümit'le dün konuştuk. Onun benim
Tamamdır.
Saati kaç?
takvimimde.
Ee, ona da hepinizi bekliyorum.
WhatsApp grubu kuralım, size ekleyelim hocam, daha böyle şey olur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yönetim kurulumuz adına da size bu
De,
Çok sağ olun, teşekkürler.
teşekkürümüzü ediyoruz.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar, iki kere iki kaç eder desem herhalde hep beraber aynı sonuca
Alırken satarken.
alırken mi satarken mi diğerler
varırız, değil mi? Ama bugün Önder Bey anlattı ki bazı yerlerde, bazı ortamlarda, özellikle hukuk sisteminde diyelim, iki kere ikinin hep beraber söylediğimiz gibi dört etmediğini gördük.
Ondan sonra.
Her ne kadar biz burada iki kere ikinin dört ettiğini iddia etsek de ama oradaki dünyada bambaşka bir değerlendirme yapılıyor. Bu konuda biraz fikir verebildiysek çok mutlu olduk. Ben tekrar katıldığınız için teşekkür ederim.
Önder.